Değil mi arkadaşlar, videoya geçmeden önce bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, küçük bir güncelleme gelmiş. Brookhaven'a küçük bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Yeni uyandım ve küçük bir güncelleme gelmiş. Herhalde arabalar geldi ama <clears throat> ev... Aa, bakın balon gelmiş. Güncellemede gelen şeyleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Bir de bu gelmiş. Bu ne? Yeni bu. Ya. Bir dakika. Bir de o var. Pasta falan yok mu la? Gel deyip duruyor. Dur be. Gel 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 gel. Aha, keklere bak. Pastane gelmiş herhalde. Pastane gelmiş. Vallahi pastane gelmiştir. Ne var arkadaşlar burada? Aa, eski yerine gelmiş arkadaşlar. <clears throat> Eski yerine gelmiş. Artık buradan gene şey yapabilirsiniz. Ben buradan böyle şey yapıyordum. Neyse. Gördüğünüz gibi pastalar da gelmiş. Kreş gibi bir şey oldu tablete. Vallahi kötü bir şey oldu. Gel deyip duruyor be. Bir de balon gelmiş. Oha!
Oha yani arkadaşlar. Oha, pizza falan var. <clears throat> Arkadaşlar eskiden şey vardı. O pizza şeyi gelmiş. Ya ona basma ya. <laughs> Arkadaşlar eskiden burası şeydi. Burayı hep karıştırıyor bu oyunun yapımcısı. Eskiden burası şeydi. Neydi onun adı? <clears throat> Gelirim be, bekle. Oha deyip duruyor. Dur. <clears throat> İşte eskiden burası şeydi arkadaşlar. Pizzacı yeriydi, McDonald's'tı yani. Şimdi de bu hal karışık hal aldı. Oha! Abi ne yapmışlar? Oha! Oha! Abi büyük güncelleme bu ya. Burası da sonra gelecek. Bakar mısınız? Pastane yeri gelmiş. Ay, özür dilerim. Partiymiş arkadaşlar. Bura ne de? Bura oyuncak dükkanı. Güzel olmuş. Aa abi. Tabi bunu da eski yapmamışlar. Eskiden bura bu Merger'dı dediğim gibi. Onu da buraya koymuşlar. Güzel olmuş. İşerisini biliyoruz zaten eskilerden beri. Eskilerden beri biliyoruz içini. Eskiden ne güzeldi be. <clears throat> Evet arkadaşlar. Devam edebiliriz. Buraya geçtik herhalde. Arkadaşım Emir gelmeye çalışıyor. Bir de burası da var. Burayı göstermemişim. Ona bakalım. Oturuşları zaten herkes biliyor. Oturus. Evet arkadaşlar, burası da böyle geliyor. He, anladım anladım anladım. Role play işte, büyükler böyle bakıyor işte. Ha. Parti yeri diyelim de eski demeyelim. Orayı biliyor mu herhalde ya?
Arkadaşlar <clears throat> lan ne yapıyor bu? Arkadaşlar sapık çıktı. Lan videoda sapık çıktı bas. Videoda sapık var. Videoda sapık çıktı. Lan sapık çıktı lan videoda. <laughs> Abi videoda sapık çıktı. Bas. Sapık çıktı lan. Sapık çıktı videoda. Bas bas. Sapık çıktı. Ne la? He. Deminden beri kayıtta ya. Kayıtta mı diyor? Gene oyundan çıkıp geldi. Oyun attı. Aa. Ev gelmemiş. Brookhaven bu beni çok üzdü abi. Niye ev getirmedin? O şu an beni kalbimden. Araba da getirmemiş. Araba neden getirmiyor bu ya? Bari taksi gelse. Evet, burası gelmiş. Saçlar falan gelmiştir büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, video bitiyor da. Evet arkadaşlar, video bitiyor. <clears throat> Kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bye.